Seans ortasından herkese merhabalar. Ben Ece Malt. Seans ortasında az sonra Kırklareli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'la birlikte olacağız ama öncesinde rakamlara bir göz atarak başlayalım her zaman olduğu gibi. Borsa İstanbul şu anda baktığımızda %1.44'lük yukarı yönlü bir hareket olduğunu görüyoruz. 9859 dolardan geçiyor işlemler. Dün sert satışlar vardı. Özellikle günün ikinci yarısında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hapis sistemiyle soruşturma açıldığına dair haberler Borsa İstanbul'u aşağıya çekmişti ama an itibariyle baktığımızda zararlarını biraz toparlama çabasında olduğunu görüyoruz. Dolar TL'ye baktığımızda 35.88, Euro TL 37.29 ve Euro dolar çaprazı 1.04'lere geldikten sonra orada tutunamadı ve tekrardan 1.03.65'lerde ve gidelim kripto ve emtia tarafına bir göz atalım. Spot altın tarafında rekorları konuştuktan sonra şu anda bir miktar gerileme olduğunu görüyoruz. 2860 dolarda ama hali hazırda rekora yakın seviyelerden geçiyor işlemler. Bunun gram altına yansıması 3296 TL olarak karşımıza çıkarken Bitcoin'de de yön yukarı. Bitcoin'de aslında hafta başında 92 binler, 93 binler seviyelerine kadar geri çekilmişti. Tarife haberlerinin ilk geldiği dakikalarla birlikte ve sonrasında tarifelerde ertelenme ve biraz daha risk iştahının artmasıyla şu an geldiğimiz nokta 98.911 dolar. Brent petrol ve Amerikan tipi ham petrolde ise an itibariyle yön yukarı. Brent petrol 75,15 dolarken Amerikan tipi ham petrol ise 71,68. Ve devam edelim. Kırklareli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Ece Hanım.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu hafta malum içeride gündem enflasyondu ve yarına baktığımızda da bir enflasyon sunumu olacak. Dolayısıyla bu tarafta enflasyon beklentilerinde bir değişiklik olmasını bekler misiniz diye sormak istiyorum. Çünkü yıl sonu enflasyon beklentisi %21 ve aslında bunun yakalanması için aylık aşağı yukarı %1'lik bir enflasyon verisi almamız gerekiyor bundan sonrası için. Dolayısıyla ne beklemek lazım? Ne gibi mesajlar çıkar yarından?
Evet, bu tabii yılın ilk enflasyon raporu. Dolayısıyla bu enflasyon raporu içerisinde yıl sonuna dönük enflasyon tahmininin değişmeyeceğini düşünüyorum ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. Çünkü enflasyon raporu bir şekilde bir sözlü yönlendirme aracı olarak da kullanılıyor. Dolayısıyla daha gerçekçi veyahut da o mevcut durum içerisinde gerçekleşebilecek enflasyon ancak Ekim ayındaki enflasyon raporunda biraz daha vücut bulmuş oluyor.
Şimdi bir taraftan aslında Merkez Bankası tabii Aralık ayından itibaren faiz indirim patikasına girmiş oldu. Her ne kadar Ocak ayında bir ara vermiş olsa da Mart'ta yeniden benzer biçimde bir hareket görebiliriz. Çünkü bunu destekleyecek biçimde muhtemelen 2024 yılının ikinci, üçüncü çeyreğinde olduğu gibi dördüncü çeyreğinde de bir daralma göreceğiz. Dolayısıyla finansal istikrarın sağlanması veyahut da buna katkıda bulunabilmek için de Merkez Bankası'nın gevşek para politikası hattında devam etmesini bekleyebiliriz. Enflasyona ilişkin olarak tabii Ocak ayı enflasyonu açıklandı ve beklentilerin de üzerinde. Beklentilerin üzerinde gerçekleşmiş olması bu aylık enflasyonun ağırlıklı olarak yönetilen, yönlendirilen fiyatlarla ilgili. Bunun içerisinde işte yeniden değerleme oranları, yine 12 aylık ortalamaya göre yeniden düzenlenen çeşitli resim, harç ve ceza, trafik cezası ve benzeri ceza, idari cezaların, para cezalarının artırılması. Öte yandan şimdi yine ay sonuna doğru ortaya çıkan durumda da elektrik, konut elektriği üzerindeki sübvansiyonun da büyük ölçüde kaldırılacağı bir tablo karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Ocak ayındaki bu yüksek seyirli enflasyonun Şubat'ta da aylık bazda devam etmesini bekleriz. Tabii Ocak, Şubat, Mart ve bir miktarda Nisan ayları yaş sebze meyve fiyatları açısından da Türkiye ekonomisinde enflasyonu artıran dönemler. Elbette geçtiğimiz yılda da bu aylar oldukça yüksek aylık enflasyonla geçtiği için baz etkisiyle her ne kadar aylıkta böyle yüksek rakamlar görsek de hafif bir geri çekilme ortaya çıkıyor. Ancak hani nereye gideriz buradan diye baktığımızda kuvvetle muhtemel Nisan-Mayıs ayında yine bir zirve düzey yıllık bazda gördükten sonra bir geri çekilme olacak ama bu Merkez Bankası'nın beklediği haliyle %21 veyahut da piyasa katılımcılarının beklediği biçimiyle %24,5'luk bir düzey olması çok gerçekçi gelmiyor bana. Burada 40-45 bandına kadar ulaşabilecek bir enflasyon ortaya çıkabilir. Bunu zorlayan sebepler: birincisi Merkez Bankası'nın bu gevşek para politikasına devam edecek olması. İkincisi mali disiplin konusunda gecikmiş olan, atılması gereken adımların devam ediyor olması. Üçüncüsü içerideki siyasi riskler, hem bir referandum tartışması hem öne çekilebilecek bir seçim üzerindeki tartışmalar genişlemeci maliye politikasını destekler. Tüm bunlara ek olarak dördüncü bir kalemde de şunu ifade etmek lazım belki Ece Hanım. 2022 Kasım'ından itibaren aslında enflasyondaki en iyi unsur bizim açımızdan Ham petrol fiyatlarının muazzam ölçüde dünyada geriye çekilmiş olması. Yani 90-93 dolarlardan 60 dolarlara kadar geri çekilen ham petrol fiyatları gördük. Bu Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmanın şiddetinin azalmaya başladığı tarih 2022 Kasım'ı. Fakat şimdi özellikle Trump'ın ikinci kez başkanlık koltuğuna oturması sadece Rusya-Ukrayna değil, birçok bölgede, buna Kuzey Amerika'da dahil, Latin Amerika, işte Panama kanalı da dahil, Meksika Körfezi de dahil birçok alanda, yine Gazze ile ilgili dün yaptığı Trump'ın açıklamayı da hesaba katarsak çoklu belirsizliğin ortaya çıktığı bir tablo ham petrol fiyatlarını yükseltebilir. Dolayısıyla bunlar alt alta yazıldığında 2025 sonu itibariyle 40-45 bandında bir enflasyon ile ancak yılı tamamlayabiliriz diye düşünüyorum ben. Buradan tabii oraya bakınca.
Peki 40-45 bandında bir enflasyon olabilir dediniz yıl sonu için. Şimdi ama söylemlerinizden de anlıyorum ki hani gevşeme politikasına devam gibi duruyor. Yani Mart ayı tehlikeye girer mi diyecektim. Hayır gibi anlıyorum cevabınızdan ama 8 toplantısının 8'inde de olur mu faiz indirimi böyle bir ortamda? Yani devamlılığına ilişkin neler beklersiniz? Şimdi baktığımızda yabancı raporlar da aslında işte mesela Morgan Stanley, Goldman, yani enflasyon beklentilerini onlar da yukarı yönlü revize ettiler.
Evet, yani şimdi özellikle tabii Morgan Stanley ve birkaç uluslararası araştırma kurumu Türkiye'nin bu son dönem özellikle genel seçim sonrasında Mehmet Şimşek yönetimindeki Hazine ve Maliye Bakanlığı ve para politikasını da aslında yön vereni olarak Sayın Şimşek öne çıkıyor. Bir kredi alanı açmış gözüküyor. Dolayısıyla mevcuttaki OVP yine Merkez Bankası hedefleriyle daha uyumlu raporlar yayınlar hale geldiler. Bunu da altını çizmek lazım. Fakat diğer taraftan baktığımızda mevcut durumda, yani 8 toplantının 8'inde de faiz indirimi olur mu? Olmaz. Peki bu daraltıcı para politikasına dönüş olur mu cevabını getirir mi diye sorarsak hayır, getirmez. Çünkü burada politika faizi aslında bir gösterge ya da tabela özelliğini taşıyor. Bunun dışında birçok araç var. Özellikle son 4,5-5 yıl içerisinde ortaya konmuş olan makro ihtiyati tedbir kararları, ki bunların bir kısmı kaldırıldı ama büyük kısmı duruyor. Aslında finans piyasasını bir şekilde tamamen kontrollü bir alana dönüştürmüş durumda. Şimdi bunların bir kısmında kademeli normalleşmeler göreceğiz. Yine geçtiğimiz haftalarda işte özellikle KKM'den çözülmeleri desteklemek yönüyle, bunu desteklemek için daha doğrusu zorunlu karşılıklarda atılan adımları da gördük. Yani buradaki esas ekonomi yönetiminin motivasyonu anlaşılan o ki bir şekilde fiyat istikrarı, evet amacı var, fakat mevcut ekonomideki daralma, özellikle ihraççı sektörler, en başa tekstil ve hazır giyimi yazabiliriz. Sonra gıda yine ekleyebiliriz. Bu sektörlerdeki ciddi kayıplar ve yurt dışına çıkan yatırımcılar, yani içeride daha önce yatırım yapıp artık içeride yatırım yapmaktan vazgeçip Mısır başta olmak üzere işte bölge ülkelere yatırımını kaydıran yatırımcıları da hesaba kattığımızda bir sermaye çıkışı anlamına geliyor bu ciddi ölçüde. Dolayısıyla bunları da bir şekilde gözeterek içerideki üretim imkanlarını, krediye ulaşma olanaklarını yine rahatlatma yönünde adımlar atılır. Ama bu illa politika faizini indirmeye sürekli devam edecek anlamına gelmez.
Peki o zaman şöyle sorayım, yani ekonomiyle mücadele ederken o programda eksiklik tam olarak ne? Evet, maliye politikası diyoruz ama ne yapılmasını beklersiniz siz? Ne olması lazım 45'leri gitmemesi için enflasyonun?
Evet. Şimdi Türkiye'deki enflasyonda tabii hem talep çekişi var hem maliyet itişi var. Maliyet itişi ağırlıklı olarak ham petrol fiyatlarından kaynaklı. Çünkü Türkiye enerji bağımlısı bir ülke. Öte yandan ham madde ve ara malında da muazzam ölçüde imalat sanayinde %70'leri bulan oranda bağımlılığımız var. Bu maliyet kısmı. Bunu kısmen biz belirleyebiliyoruz, kısmen belirleyemiyoruz. Ne demek bu? İşte ham petrolü belirleyemiyoruz. Ama ham madde ve ara malını eğer içeride daha fazla üretmeye başlarsak o kısımdan kurtarabiliriz. O da kısa dönemde mümkün değil. Orta ve uzun vadede. Diğer kısımsa talep kısmı. Talepte de baktığımızda hala aslında büyük aktör kamunun kendisi. Yani esas harcamacı kurum kamu. Dolayısıyla burada kamunun ayağını yorganına göre uzatması lazım. Bunun adı da mali disiplin ve şeffaflık. Bu konuda sadece çeşitli tasarruf önlemleriyle enflasyonla mücadele etmek mümkün değil. Yani bir milat çizgisi çizilmesi gerekiyor. Ve adı konularak bir mali disiplin programı ve şeffaflık programı, kamu ihale kanununda gerekli revizyonların da yapılarak kamuoyuyla paylaşılması. Paylaşıldıktan sonra da bu programın kararlılıkla uygulanması, uygulama sonuçlarının da belli periyotlarla kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor. Neden? Çünkü bizim toplumda ister piyasa katılımcıları, ister hane halkı, ister reel sektör, hangi kesimi söylersek söyleyelim, enflasyon beklentisinin kalıcı olarak düşebilmesi için şuna ikna olması gerekiyor herkesin. Evet, hazine daha fazla borçlanma gereği içine girmeyecek. Dolayısıyla daha fazla borçlanma ihalesi yapmayacak. Yani daha fazla dolar cinsi faiz dışarıya ödemek zorunda kalmayacak. Hazinenin borçlanmaması için de tabii ne olması lazım? Bütçe açığının azalması lazım. Bunun gösterilmesi gerekiyor bir. İkincisi, Merkez Bankası'nın mevcut hızıyla, yani son 2,5 yıldaki hızla emisyon artışına gitmemesi gerekiyor. Eğer bu konuda ikna olursa işte piyasa katılımcıları, hane halkı, reel sektör, yani toplumun tamamı, o zaman herkes beklentilerini aşağı yönlü çevirebilir. Fakat o olmadığı sürece, yani bir şekilde mali disiplin, şeffaflık, kamu ihale kanununda gerekli revizyonlar ortaya konup bunlar ayrıca da kararlılıkla uygulanmadığı sürece Bir enflasyonla mücadele programından bahsetmek de mümkün değil açıkçası. Bakın 2024 yılında öngörülen bütçe açığı 1.7 trilyon liraydı. Fakat gerçekleşen 2.3 trilyon lira oldu. Tabii ki bunun ardında 2 yıl önce meydana gelen 6 Şubat depremlerinin yaratmış olduğu etki de var bütçe üzerindeki baskı olarak, ama 2024 yılı ve beklediğimiz haliyle 2025 yılı Cumhuriyet tarihinin en yüksek bütçe açıkları, yani gayri safi yurt içi hasılaya oran olarak söylüyorum, gerçekleştiği dönem. Bunların azalması gerekiyor. Yani yükün bir anlamda azaltılması gerekiyor. Çünkü bu olmadığı zaman enflasyonun iki tane temel sonucu var Ece Hanım. Bir tanesi geniş halk kesimlerinin alım gücü düşer. Evet, doğru. Ama bir sonuç daha var. O da şu: gelir grupları arasındaki gelir dağılımı bozulur. Bu ne demek? Bu da şu demek. Yani bir enflasyon var, bir maliyet var ortada. Peki bu maliyeti kim ne kadar üstlenecek? Şimdi bir taraftan asgari ücret %30 artarken, işte beklenen enflasyon üzerinden yapılan hesaplamalarla, diğer taraftan yeniden değerleme oranları %56'lar civarında devam ediyorsa, o zaman bir enflasyon vergisi salınmış oluyor aslında. Bu da toplum üzerindeki tabii o mevcuttaki enflasyonun da daha şiddetli hissedilmesine yol açıyor. O zaman hani gerçek açıklanan enflasyon ile yani masada bir anlamda yazılan enflasyonla sahada ya da pazarda ortaya çıkan enflasyonun birbirinden farklı olduğu anlaşılıyor. Ve şöyle bir durumdayız. Yani çok açık ifade etmek lazım. Bugün yaş sebze meyve halinde bulunan biriyle, yani orada iş yapan büyük firmalardan birinin sahibiyle sohbet ettim. Normalde şunu söylüyor, normal zamanda günde Antalya'dan 2-3 tır geliyordu bize diyor. Şu an diyor haftada 2 veya 3 tır geliyor diyor. Yani bu şu anlama geliyor, yaş sebze meyve tüketimi bile azalmış durumda toplumun. Dolayısıyla burada kesinlikle bu enflasyon canavarının tırnak içerisinde belinin bükülmesi, bunun için de güçlü bir enflasyonla mücadele programının ortaya konulup kararlılıkla da uygulanması gerekiyor.
Peki son olarak şunu da sorayım. Yani eğer alım gücünü biz konuşuyorsak, yani daha Ocak ayından asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığını gördük ve asgari ücret ilk açıklandığında işte burada bir düzenleme ilerisinde yapılabilir deniliyordu eğer yani şartlara göre. Burada bir değişiklik beklemek lazım mı sonrası için? Tabii ilk aydan da daha Şubat ayından bunu konuşmak enteresan oluyor ama sormak istedim.
Zor gözüküyor. Yani çünkü iş biraz demin bahsettiğim o ikinci kısım, yani maliyetin kimler tarafından nasıl üstlenileceği kısmı ile ilgili olduğu için Şurada değiliz. Yani mevcut enflasyon karşısında gelirleri koruma kısmında değiliz. Aslında reel gelirler bir anlamda kontrollü olarak baskılanmış oluyor. Bunun aynısını 80'li yıllarda da gördük. Yani 80'li yıllarda karşı karşıya olduğumuz o yüksek ve sürünen enflasyon döneminde ne oldu 80'li yılların sonuna geldiğimizde 87-88'e doğru reel ücretler ciddi ölçüde değer kaybetti. Yani satın alma gücü düştü. Burada tabii şunun da altını çizmek lazım. Hayat pahalılığı denilen şey aslında birikimli enflasyondur. Yani dolayısıyla şimdi mesela Ocak ayında %5 enflasyon, tamam. Yıllık enflasyon geri çekildi. Fakat baktığımızda aslında bir önceki yılın Ocak ayındaki enflasyonun üzerine %5 tekrar gelmiş durumda aylık bazda.
Evet, doğru.
Bu da birikerek gittikçe yani bir anlamda hani taşın bir yerde veya bir kayanın bir tahta üzerinde zamanla etki yaratması gibi halkın da doğal olarak satın alma gücü zaman içerisinde yok oluyor ve işte az önce verdiğim örnekte olduğu gibi yani bırakın diğer şeyleri, yaş sebze meyve tüketimi bile azalabiliyor.
Evet. Peki, Kırklareli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için programımıza ve araştırma masası diyoruz.
Ben teşekkür
Sevcan Ersözlü bizimle birlikte. Sevcan, hoş geldin yayına. Bize neler aktaracaksın bugünün özelinde?
Ece, altının rekorlar kırdığını takip ediyoruz. Ons bazında rekor kırdı, 2800 dolar seviyesinin üzerinde. Biz zaten dolar bazından önce de euro bazında ve Türk lirası bazında altının rekorlarını takip etmiştik. Gram altın ise 3300 TL'nin üzerinde fiyatlanıyor. Ve bugün İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararını da takip ediyoruz. 250 baz puanlık faiz indirimi beklentisi var. 4,75 seviyesinden 4,50 seviyesine indirmesi bekleniyor. Ve geleceğe yönelik rehberlik ve diğer taraftan da küresel büyük merkez bankaları ile kendisinin arasındaki paralelliğe de bakacağız. Ama bunun dışında İngiltere'de aslında altın fiyatını etkileyen, İngiltere Merkez Bankası'nda altın fiyatını etkileyen başka farklı durumlar da var. Bugün bunu anlatacağız. Altın piyasasında spread ve spot fiyatın karşılaştırmasına yönelik bir grafiğim var ekranda. Burada aslında spreadlerin kapandığı ve pozitif bölgeye geldiğini takip ediyoruz. Bir yıl vadeli altın spreadine baktığımızda negatif bölgeden 5,6 seviyesinden nihai durumda 5 seviyesine doğru toparlanıyor. 3 ay vadeli altın spreadine baktığımızda burada da negatif bölgeden 2 seviyesinden 1,6'lara doğru toparlandığını görüyoruz. Dolayısıyla aslında bu da kısa vadede altın talebinin yüksek olduğunu ve spot altın piyasasında aslında fiziki altına talebin yüksekliği nedeniyle beraber de bu tarafta spreadlerin kapandığını görüyoruz ki ons altına da baktığımızda 2855 dolar seviyesiyle karşımıza çıkıyor. Bir diğer grafiğimiz ise aslında COMEX piyasası ile ilgili. Burada da neyi görüyoruz? Spot piyasada fiyatımız 2855 dolar seviyesinde ama gelelim bakalım COMEX piyasasına, New York'taki COMEX emtia piyasasına baktığımızda Altının vadeli işlemlerinin yaklaşık olarak fiziki piyasadaki fiyattan %5'e yakın oranla daha yukarı yönlü bir fiyatlandığını görüyoruz ki burada rakam 2890 dolar seviyesine ulaşmış durumda. COMEX fiyatını burada beyaz renk, COMEX fiyatını mavi renk ile takip ediyoruz. Ons altını beyaz renk ile takip ediyoruz. Dolayısıyla baktığımızda vadeli işlemlerdeki fiyatın spot piyasanın önünde gittiği bir metrik de var. Peki bunun ne sebep oldu? İngiltere Merkez Bankası'nın mevcut durumdaki durumu ne? İngiltere Merkez Bankası'na baktığımızda yaklaşık olarak 8000 tondan fazla altını bulunan bir Merkez Bankası ve güncel durumda Trump tarifelerini konuştuğumuz ve bir miktar piyasada belirsizliğin arttığı dönemde yaklaşık olarak 400 binden fazla altın külçesini sakladığını görüyoruz. Şimdi aslında buradaki altın fiyatının da yukarı yönlü gitmesiyle beraber Trump belirsizliği, tarife gündeminin hayatımıza girmesiyle beraber bir miktar buradaki altınların transfer edildiğini görüyoruz COMEX vadeli işlemler piyasasına ve altını bulundurmak için ödenen fiyatın da yukarı yönlü geldiği, normalde aslında sıfıra yakın olan bu metriğin %5 gibi yukarı yönlü performans gösterdiğini takip ediyoruz. Bu da altının bütün cephelerde, hem Merkez Bankası cephesinde, vadeli işlemler piyasası cephesinde ve spot piyasa cephesinde hareketlendiği, işin içerisinde belirsizliğin girmesiyle beraber aslında altın için hem ons altın bazında hem de diğer takip ettiğimiz unsurlarda da bir hareketlilik olabileceğini gösteriyor. Diğer taraftan buna eklenen gelişme de şu, Dünya Altın Konseyi'nin raporunu takip ettik. Burada da merkez bankalarının 2024 yılı içerisindeki güçlü altın alımlarını takip etmiştik zaten. Global merkez bankaları 2024 yılında 1000 tonun üzerinde altın aldılar ve 3 yıl üst üste, yani 2024, 2023 ve 2022 yılları içerisinde son 3 yılda 1000 ton üzeri altın alımları ile beraber burada spot altının da yukarı yönlü performans göstermesine de etki sağlamışlardı. Tabii burada da hayatımıza giren Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber ve ticari belirsizliklerin girmesi, güçlü doların ve aslında savaş gündeminin, jeopolitik risklerin hayatımıza girmesiyle beraber merkez bankalarının koruma ve hedge unsuruyla beraber burada altına yöneldiğini takip etmiştik. Merkez Bankası'nın verilerine baktığımızda da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ocak-Kasım ayları arasında en çok altın alan ikinci büyük küresel merkez bankası olmuş durumda. Bu da hem Merkez Bankası ilgisinin devam ettiği, diğer taraftan tarife belirsizlikleriyle beraber İngiltere Merkez Bankası'nın aslında külçe altın satışları gerçekleştirdiği, piyasada vadeli işlemlerde makasın spot piyasa lehine kazandığı bir senaryoya götürüyor ki bu da altının yeni rekor tazelemesi için gerçekleşmesi beklenen bütün unsurların bir araya geldiğini işaret ediyor. Bununla da beraber yeni altın beklentileri de karşımıza çıkıyor. Citi Research'ten takip ettik bugünkü gelen altın beklentisini. 3 ay vadelik altın fiyat hedefini 2800 dolar seviyesinden 3000 dolar seviyesine ulaştırdı banka. 2025 yılı için ise ortalama fiyatını 2800 dolardan 2900 dolar Dolayısıyla tarife gündemi de altının yeni rekorlar tazelemesine sebep oluyor ve bu tarafta da yeni haber akışları bizleri bekliyor diyebiliriz.
Çok teşekkürler Sevcan aktardıkların için ve biz de böylelikle seans ortasını noktalıyoruz efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.